Selamlar değerli dostlarım. Yeni bir haftaya başladık. Yine hep birlikte ekonomik tabloyu ve piyasaları konuşacağız. Hızlıca başlayalım. Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'da hep konuştuğumuz seviyeler bir bir görülüyor. Bugün de on dört bin dört yüz otuzları e, test etti Borsa İstanbul yüz endeksi. Dolar bazlı olarak bakmak lazım biraz artık bundan sonra. E, ve önceki seviyesinde üç yüz on altı doları e, ilk test edip sonrasında satışa dönen bir endeks. Sonra konuştuğumuz dört yüz, e, üç yüz yirmi iki dolar ve beraberinde üç yüz yirmi dört dolara kadar geldi. Bu seviyenin üstünde üç yüz yirmi altı yirmi yedi dolarları da görebiliriz ama artık buralarda baktığımız kadarıyla bir yükselen trendin altında hareketlerle yükseliş gösteriyor. Yani trend yukarı yönlü böyle ilerlediği için sevgili arkadaşlar grafik olarak siz yukarı gittiğini görseniz de endeksin aslında belli bir seviyenin altında kalarak ilerliyor. Bu da satış riskini günden güne arttırıyor. Ee, endeks yukarı gidiyor. Hep daha önceki videolarda anlattığımız gibi e, bugüne kadar e, yükselişe iştirak edememiş hisseler devreye girdi. Sizler görüyorsunuz, isimlerini vermeye gerek yok. BIST otuzda özellikle ağırlı olan hisselerden bahsediyoruz. Ve genel olarak e, endeksin tamamında siz yeşilleri görseniz bile, yeşil rengi görseniz bile aslında belli bir seviyeye gelip ondan sonra düşüp düştükten sonra tekrar buraya geliyor. Ee, ve o aradaki kendi bandı içerisinde yaptığı hareketlerde siz günlük yükselişi görüyorsunuz. Aslında bir şey kazandırmıyor. Onu ifade etmeye çalışıyorum ve e, trend olarak baktığımızda yukarı yönlü bir sıkışmadan ve hareketin e, gücünün kaybolmasından söz edebiliriz. Dün üyelere özel bu kanalda yaptığım yayında e, şunu söylemiştim. Bu haftaya pazartesi itibariyle yükselerek başlayabileceğimizi, hatta on dört bin dört yüz elli dört yüz altmışı görebileceğimizi söylemiştim. on dört bin dört yüz otuz üçü gördük. Yani aslında çok da hani tesadüf olmayan bir şekilde ilerlediğini anlatmaya çalışıyorum. Bu noktadan sonra işte on dört bin beş yüz elli hatta on beş bin, on beş bin yüz elliye kadar gitse de bu trend açısından artık benim o size anlattığım tablonun dışında bir süreç çok görünmüyor. Ve bu e, endeks bazında yukarı gidişler hisselerde kazandırmadan, küçük yatırımcıya kazandırmadan gidişler şöyle bir riski barındırıyor. Aşağı dönmesi halinde ne kadar tepeden aşağı gelirse o kadar sert düşer ve o kadar yıpratıcı hale gelir. Ve buralar o yüzden küçük yatırımcı için hem arada kalındığı, ne yapılmasına karar vermenin çok zor olduğu ve bir şekilde riskleri de arttırdığı bir süreç olarak görünüyor. Değerli metaller tarafında altının onsu ve gümüşün onsuna baktığımızda beş bin doların üzerine atıp orada tutunamayan bir ons altın görüyoruz. Ve özellikle daha önce konuştuğumuz o dört bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz altmış seviyesi e, destek olarak çalışıyor gibi. Oranın kırılması halinde aşağıda dört bin sekiz yüz seksenler var e, ve kademe kademe takip etmek lazım. Ons gümüşte de keza bulunduğu bölgenin altında yetmiş üç kırklar, yetmiş üç elliler var. Orayı kırmaması lazım aşağı. Kırarsa birazcık e, satışların e, daha yıpratıcı, daha tedirgin edici e, olabileceği, yani kısa süreli de olsa bir tablo karşımızda olabilir ki bu altın ve gümüşteki yukarı yönlü hareketler olduğunda da düşüş, en majör düşüşlerden sonra şunu anlatmıştık. Bir bant içerisinde yıpratıcı hareketlerin bir süre devam etmesini bekliyoruz. Ve yükselişlerde birilerinin kar satış yaptığı, sonra aşağı alıp psikolojisini küçük yatırımcının bozduğu ve tekrar yukarı yönlü hareketlerle bir bant içerisinde hareketlerini sürdürdüğü bir tablo e, olur demiştik ve öyle gidiyor. Ama yavaş yavaş hareketler burada da e, belirginleşiyor ve e, aşağı yönlü hareketlerdeki dalga boyları kısaldı. Tıpkı Borsa İstanbul'da yukarı yönlü hareketlerdeki dalga boyunun kısalması gibi. Yani Borsa İstanbul'da yukarı yönlü bir sıkışma ve zorlanma varken altının onsu ve gümüşün onsunda da tam tersi bir tabloyu gözlemliyoruz. Bu da enteresan bir e, sürece doğru bizi götürüyor bence. E, bir e, aslında gösterge niteliğinde süreçler olduğunu söyleyebilirim. O yüzden Borsa İstanbul'a yoğurdu üfleyerek yemek, altın ve gümüşte tedirgin olmadan ama bütün parayla işlem yapmadan kademeli işlem yapmak alımlar tarafında önemli. E, çünkü oynaklıkları sürdürebilirler. Burada temel mesele e, her tarafta eğer profesyonel değilseniz kaldıraçlı işlemlerden uzak durmak. Çünkü yıpratıcı hareketler yapabilirler ve bu yıpratıcı hareketlerle ciddi paralar kaybedebilirsiniz. Belirsizlik çünkü oldukça yüksek, onu söyleyeyim. Ee, bu özellikle Trump'ın İran'la işte ilgili ifadelerini okuyorsunuzdur sizler de. Ee, anlaşmak istiyoruz ama zor olabilir diyor, zor oluyor diyor. Ama oradaki tablo şu, istemeyiz ama görünen köyde kılavuz istemez. İşte oraya uçak gemilerinin gönderilmesi, askeri yığınağın e, her geçen gün artıyor olması, İngilizlerin Doğu Akdeniz'e geliyor olması ve bir şekilde çok net ki Netanyahu'nun uzlaşmacı bir tavır içerisinde olmaması. Yani hep birileri Trump üzerinden okurken ben size haftalardır şunu anlatıyorum. Trump üzerinden değil, Netanyahu üzerinden okumak lazım ki Netanyahu'nun niyeti belirleyici burada, Trump'ın değil. Trump sadece e, orada e, belki ikna etmeye çalışabilir ama karar alıcı ve nihai karar verici konumunda bence değil. Onu söylemiş olalım. E, Türkiye'ye tekrar dönelim. E, bütçe işte verileri açıklandı. Şimdi e, Ocak ayında e, faiz dışı fazla var gibi görünüyor. iki yüz kırk iki milyar civarında. Ama e, bütçe dengesine baktığımızda Orada da ciddi bir açık var. E, bu da faize çalıştığımızı kabaca dört yüz elli altı milyar civarında bir Ocak ayında faiz giderine katlandığımızı gösteriyor. Yani faize çalışıyoruz. Bu maalesef tablo hiç düzelmiyor. Cari açık tarafında da yine beklenti üzeri bir açık geldi. Onu da söyleyelim. Yani beş, beş iki yüz elli civarında beklenirken yedi buçuk, yedi milyar iki yüz elli milyon dolar gibi bir cari açık verdik Ocak ayında. Yani tablo aslında Mehmet Şimşek ne anlatırsa anlatsın hiç de iyi gitmiyor. Tekstil sektöründe iflaslar, kapanmalar var. En son MÜSİAD da çıktı. MÜSİAD Başkanı da açıklamalar yaptı. Kapasitemizi tam olarak kullanamıyoruz. Ee, ücret dengesi ciddi şaşmış durumda. E, piyasadaki fiyatlar arasında ciddi uçurumlar var. Fiyat algısı bozulmuş durumda gibi açıklamaları var. Yine iktidara yakın A, işte, işte Sabah gazetesi, Yeni Şafak gibi gazetelerin Mehmet Şimşek'le alakalı eleştirilerini de görüyoruz. Bu aslında hani onların doğru politikayı bildiği ve halkı düşündüğü anlamına gelmiyor. Herkes bir şekilde e, kendi kadrolarının bir yerde olmasını istiyor. Günün sonunda <clears throat> ekonomik tabloyu bozan şeyin aslında sistem olduğunu ve bu sistem düzelmeden Mehmet Şimşek değil başka kimi getirirseniz getirin dünyanın herhangi bir yerinden düzeltemeyeceğini söylüyoruz hep. Şunu sorabilirsiniz. Peki o zaman Mehmet Şimşek'i niye bu kadar eleştiriyorsun? Çünkü bu bozuk e, ekonomik tablonun e, bütün maliyetini dar gelirliye, emekliye, asgari ücretliye, beyaz yakaya, esnafa, e, dürüst çalışan üreticiye, çiftçiye ödetiyor. Yani bu tablodan bir başarı çıkmayacağını, e, enflasyon verisinin <clears throat> güven vermediği bir ortamda faizle oynamanın ve kuru baskılamanın servet transferi yaptığını, maliyetlerin dolar bazında yükselirken, enflasyonist <clears throat> etkiler yükselirken e, tam tersi bir fotoğraf varmış gibi anlattığını ve beklentileri kendisini iyice bozduğunu e, ve bu politika nedeniyle üretimden, işte sanayi üretiminden tarıma kadar her alanda geriye gittiğimizi e, görmesine rağmen sanki tablo öyle değilmiş gibi bir imaj yaratıyor. Ve bu, bu günün sonunda bu kadar zaman geçti, bu kadar zaman israf edildi. E, bize enflasyon düşeceği, ekonomik tablonun düzeleceği vaat edildi. Ama tam tersi bir noktada ilerliyoruz. Boşuna zaman ve para kaybettik ve günün sonunda gerçekler ortaya çıktığında daha fazla kaybedecek halk. Bu yüzden eleştiriyoruz. Yani tablo buyken e, olmayacak vaatlerde bulunmamak gerekir. Yani e, dolayısıyla eleştirimizin temel noktası burası. Şahsi değil, kişisel değil, politika yanlış. Bu yanlış politikadan başarılı bir sonuç çıkaracağını iddia ediyor. Çıkmayacağını kendisi de çok iyi biliyor. Onu ifade etmiş olalım.
Ee, ama kısa vadede Mehmet Şimşek gidip gider mi gitmez mi? Bu işte artık hani birçok insan söylüyor. Ben bunu geçen sene de sorduklarını söylüyordum. Yani bir seçim atmosferi oluşacaksa Mehmet Şimşek gider. Politika değişir çünkü. Bugün Fatih Altaylı da galiba benzer bir şey söylemiş. Ee, çok açık yani, görünen fotoğraf belli. Öyle olmayacaksa bir süre daha Mehmet Şimşek'i e, idare ederler. Mehmet Şimşek bir süre daha devam eder. Ama günün sonunda günah keçisi ilan edilir. Sorumluluk ona verilir ve kendisi de görevinden affını ister. İstifa etmez tabii. Kovulmaz da, affını ister ve gider. E, fakat sorunlar çözülür mü? Çözülmez. Çünkü sorunun kaynağı bu sistemin kendisi. E, onu hep ifade ediyorum ben. Biz sistem krizi yaşıyoruz. Ekonomik kriz bunun bacaklarından bir tanesi sadece. Ekonomik tablo da böyle. E, ve iki bin yirmi altı yılının özellikle sabit gelirliler için çok daha dramatik, yıkıcı, alım gücünün kaybettirdiği bir yıl olduğunu, olacağını konuşmuştuk ve maalesef o yönde de ilerliyor. Onu söyleyebiliriz. Ee, yine piyasa Merkez Bankası'nın işte anketlerine baktığımızda piyasa katılımcıları yıl sonunda elli bir kur bekliyor kabaca dolar T L. Ee, yani elli bir kur demek de bugün kırk üç seksenlerdeyiz. kırk üç altmış yetmişlerde dolaşıyoruz. Bir e, T L'de ciddi aşınma demek ama enflasyon kadar mı olacak gene? Hayır. Bu birikimli olduğu sürece, sen kuru baskılamaya devam ettiğin sürece bir yerde ipin ucu kaçar ve o ipin ucunun kaçtığı yerde olması gereken de önce üstüne gider ve daha yıkıcı bir tablo oluşturur. Dolar T L meselesiyle çok uğraşılıyor. Bu uğraşı Türkiye'ye ekonomik olarak üretimden ihracata, tarımdan işte sanayiye kadar her tarafta zarar vermeye devam ediyor ama bu politikada maalesef ısrar ediliyor. Fakat dolar T L grafiklerini de inceliyoruz. Bir iki üç haftadır size anlatıyorum. Enteresan bir e, tablo görüyorum. E, yani sürprizlere açık da bir e, süreç önümüzde var gibi duruyor. Siyasi olaylar belirleyici olacaktır. Burada özellikle iç siyasette iktidar ve Cumhuriyet Halk Partili belediyeler arasındaki tablo burada e, piyasaların hareketlerini de belirleyici olacak. Dolayısıyla Borsa İstanbul'u falan değerlendirirken kısa vadede en azından bunlar göz ardı edilmemeli. Onu da söyleyelim. Yani geldiği yer şu an endeksin on dört bin dört yüz otuzlar kabaca, Ekim'de on bin elli civarındaydı. Unutmayın. Hisselerin hepsinin birçoğunun artık bir bant içerisinde hareket ettiğini de gözden kaçırmayın. Dolar bazında da özellikle üç yüz yirmi iki dolar, üç yüz yirmi iki buçuk dolar oraları gördük. Onun üstüne çıkabilir mi? Çıkabilir ama o <coughs> dediğim gibi yükselen trendin e, altına ilk başta bu üç yüz on altı doları hani o hatırlıyor musunuz? on dört bin, e, pardon on üç bin dokuz yüz doksan sekizi gördüğünde üç yüz yirmi iki dolar seviyesini, pardon üç yüz on altı dolar seviyesini gördüğünde Konuşmuştuk. Onun altına gidip bir satışlar oluştuğunda on üç bin üç yüzlere kadar e, tekrar yükselişler olsa da o yükselen trendin altında yükselişler olarak devam ediyor. Bu da iki kere zorladı. üç yüz yirmi iki dolar, üç yüz yirmi dört dolar. Şimdi üçüncüyü zorlamaya çalışacak gibi görünüyor. Buradan da sonuç alamazsa bu sefer bir haber akışına bağlı enteresan işler olabilir. Temkinli ilerlemenizde fayda olduğunu düşünüyorum şu süreçlerde. Günlük ve çok kısa süreli bakmayın. Daha yılın başındayız. Şubat'ın yarısını geçtik. Önümüzde daha e, uzun bir süreç var iki bin yirmi altı için. Çok fırsatlar gelecek. Buralarda temkinli ilerlemekte fayda olduğuna inanıyorum. Değerli metallerde evet tedirgin edici hareketler devam ediyor. Ama özet geçecek olursak ben orada tedirgin değilim. Orada sadece bir bant hareketi içerisinde tıpkı daha önce Kasım ve Aralık'ta nasıl Borsa İstanbul'da sizi bezdirdilerse burada da benzer bir tabloyu özellikle gördüğümüzü düşünüyorum. Dünyanın içinde bulunduğu süreçler, konjonktür hem değerli metalleri besliyor hem de baktığımız zaman oynaklıklarla olsa da faiz indirim döngüsünde olduğumuz için borsaları da destekleyecek. Ama özellikle yılın ikinci yarısından sonra daha fazla destekleyecek gibi duruyor. Oralara gidene kadar irili ufaklı yükselişler görürüz. Ama ana tablolar ondan sonra bence karşımızda olur gibi bir süreç önümüzde duruyor. Evet, ee, biz de bir hatırlatma yapalım. Ee, biliyorsunuz ben yirmi bir Şubat'ta e, Zoom üzerinden sadece on kişilik bir gruba V I P eğitim vereceğim. Ee, ve teşekkür ediyorum, hiç doğru düzgün duyuru yapmadan iki günde zaten kontenjan doldu. Ee, tekrar katılabilir miyiz diyen dostlarımız var. Diğer hafta bir Mart itibariyle yine bir grup açıyorum. Yine on kişilik sadece, sınırlı bir kontenjan. Neden sınırlı? Hem interaktif olsun, hem mevcut portföylerinizle ilgili konuşabilelim. Hem de portföy önerilerimiz, mevcut işte temel teknik tarafta piyasalara daha net bir şekilde bakalım. <coughs> iki bin yirmi altının stratejisini çok daha net bir şekilde konuşalım. Önemli bir e, katkı sağlayalım istiyorum. O yüzden sınırlı bir grupla e, ilerleyeceğiz. Ama e, bu gruplara hani kontenjan doldukça e, yeni gruplar açacağım, merak etmeyin. Ve verimli eğitimlerle e, portföylerinizi hep birlikte hani daha sağlıklı nasıl yapabiliriz onları hep birlikte değerlendireceğiz, konuşacağız, görüşeceğiz. Bunun için bana ulaşabileceğiniz yer beş yüz otuz üç sıfır otuz sekiz yetmiş dokuz doksan yedi. Oraya WhatsApp üzerinden mesaj attığınızda gerekli bilgilendirmeler sizlere yapılacak. Bunun dışında sevgili dostlarım, sahte hesaplar çok var. Ee, mesela bugün bir tane dostumuz yazdı. Özellikle Telegram'da ve WhatsApp gruplarında benmişim gibi insanlara mesajlar atıyorlar. Ve ısrarla diyorlar ki işte yüz bin liranızı bir milyon yapacağız. Kısa sürede işte bir haftada, iki haftada yüksek getiri vaat ediyorlar. Arkadaşlar bir kere böyle bir şey söz konusu olamaz. Bu sahtekarlık. Kimse böyle bir taahhütte bulunamaz. Artı ben böyle bir mecrada hiçbir şekilde kimseye yönlendirme yapmıyorum.
Ee, asla ve asla lütfen inan, inanmayın, bu büyük bir dolandırıcılık. Paralarınızı alırlar ve kurtaramazsınız o paraları. Lütfen inanmayın. Benim WhatsApp grubum, Telegram grubum yok. Artı böyle saçma bir getiri vaadi de olmaz. Bir haftada paranı alırım ona katlarım gibi bir saçmalık olmaz. Lütfen bunlara inanmayın. Ee, ve bu sahtekarlara prim vermeyin. Onu da ifade etmiş olalım. Instagram'daki resmi hesabım Emre Sirin seksen iki. Twitter'daki resmi hesabım Emre Sirin Yeni. Bunların dışında hesabım yoktur. Lütfen, lütfen inanmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.